Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam Gündoğdu Gıda, Altınay Savunma, Limak Çimento ve Odine Solution hakkında dedikodu yapacağız. Ama öncelikle küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlarımıza geçelim. Borsa İstanbul yirmi dokuz puanlık bir geri çekilme yaptı. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz puanla kapanışa gittik. on binin bir üfürük altında arkadaşlar kapanışa gitti. Şimdi şöyle baktığımızda on bin kırk altı bölgesini bir türlü yukarı atmayı başaramıyoruz. Yarınki hedef noktamız yine on bin kırk altı olacak arkadaşlar. Hem on bin kırk altıyı hem de bir üstündeki on bin seksen sekiz bölgesini yukarı kırıp ondan sonra yukarı yönlü hareket, yani zirveye doğru hareket alma çabası göstereceğiz ki bir gün sonra biliyorsunuz ayın yirmi üçünde Merkez Bankası'nın faiz indirim kararı var arkadaşlar. iki yüz elli baz puan indirme kesin gözüyle bakıldığı üzere muhtemel bir olasılıkla yarın ve öbürsü gün e, Borsa İstanbul'daki hareketlilikle on bin seksen sekizi yukarı atma ihtimalimiz yüksek görülüyor arkadaşlar. Evet, hedef noktamız on bin kırk altıyı yukarı kırmak olacak yarın için. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle kağıtlarımıza bir göz atalım. Gündoğdu Gıda yüzde bir nokta kırk altı oranında bir geri çekilme yaptı. altmış lira altmış kuruşla kapanışa gittik arkadaşlar. Gündoğdu Gıda aşağıda testere hareketine geçti diyebiliriz. Yani altmış iki lira ile elli sekiz doksan arasında arkadaşlar testere yapıyor şimdilik. Yerimiz hiç de fena değil. Yani yukarı aşağı yukarı ve tekrar yeniden aşağı doğru hareket aldık. E, aşağıdan tekrar yeniden yukarı yönlü tepki bulma mücadelesi göstereceğiz arkadaşlar. Tam bir testere hareketi. altmış iki liranın üstünde kalmayı başaramasak da hedef olarak da elli sekiz doksanın altına düşmemeye çalışacağız. Burada tam ikisinin ortasında kapanışa gittik arkadaşlar. altmış iki lira ile elli sekiz doksanın tam ortasında kapanışa gittik. Hedefimiz yine yarın altmış iki liraya doğru hareket alma çabası göstermek olacak. E, Gündoğdu Gıda'da. Gündoğdu Gıda'ya baktığımızda yükselen trend çizgisinin de bir hayli üstündeyiz arkadaşlar. Buna nazaran pozitif bakabiliriz olayımıza. Yani şuradaki yükselen hareketliliğimizin üstündeyiz. Yatay bir testere hareketiyle yükselen trend çizgisine doğru yaklaştığımızı gözlemleyebiliyoruz ki bir miktar yatay performans gösterdikten sonra tekrar yeniden yukarı hareketliliğini sürdürecektir ki Merkez Bankası'nın faiz indirim kararıyla birlikte daha güçlü bir tepki alabiliriz. Öncelikle hedefimiz altmış iki lira arkadaşlar. altmış iki lirayı yukarı kırma çabası göstereceğiz yarın Gündoğdu Gıda'da arkadaşlar. Şirketin, şeyimizin, hissemizin performansı yükselen trendin üstünde olduğu sürece iyi diyebiliriz. Altınay Savunma yüzde ikilik bir geri çekilme yaptı arkadaşlar. Hisse başına bir lira elli beş kuruş, yetmiş beş lira doksan kuruşla kapanışa gitti. Altınay Savunma'da daha önceki şu lafımızı biliyorsunuz, seksen bir lira yirmi kuruşu aşağı kırarsak kendimizi arkadaşlar yetmiş üç elli beşte bulabiliriz demiştik ki E, aşağı doğru hareketliliğini sürdürmeye devam ediyor. Aşağıda yetmiş lira elli beş kuruş destek noktamız var arkadaşlar. Şurada bir yukarı yönlü hareket buldu. Sanki böyle seksen bir lira yirmi bir kuruşu, yirmi kuruşu test edecekmişçesine ama fakat tekrar yeniden aşağı doğru hareket kendini saldı arkadaşlar. Dediğim gibi yetmiş lira elli beş kuruş aşağıda destek noktası olarak bizi bekliyor. Her şeye rağmen yukarıda seksen bir yirmi hedef noktamız, artık hedef noktalarımız da kademe kademe aşağı doğru çekmeye başladılar. Ama daha önceki birçok videoda konuşmuştuk bunu. Yani şuradaki seksen bir yirmideki kontrolü kaybedersek arkadaşlar kendimizi yetmiş üç lira elli beş kuruşta bulabiliriz demiştik. yetmiş üç elli beş neresi arkadaşlar? Şuradaki dip noktalarını görüyorsunuz. Şurada üçlü yaptığı bir e, destek noktası var. Üçlediği bir destek noktası var. Burası arkadaşlar. Yukarıdaki şeyi destek noktasını kaybedersek kendimizi arkadaşlar bir anda yetmiş üç lira elli beş kuruşta bulabiliriz demiştik. Oraya doğru ufak ufak sarkma yapıyor arkadaşlar. Niye böyle şey yaptık? Altınay savunmada biliyorsunuz en fazla küçük yatırımcının olduğu yeni hisselerden biri. Yeni kağıtlardan. Şimdi Borsa İstanbul'da altı yüz yetmiş tane hisse var arkadaşlar. Şirket var ve bu altı yüz yetmiş şirketin içerisinde en çok küçük yatırımcı bulunan altıncı şirket. Düşünün ki altı yüz yetmiş şirketin içinde altıncı sırada en fazla küçük yatırımcısı olan. Buradan ne e, şey yapmıştık? Reeder Teknoloji seksen liradan on üç liraya kadar sark döktüler değil mi? yüzde sekiz yüz neredeyse aşağı döktüler. O da Borsa İstanbul'da en fazla içinde küçük yatırımcı olan ikinci şirketti. Onun bu denli aşağı doğru dökülmesinden e, şüphelenip arkadaşlar bu da altıncı sırada, muhtemelen bunu da aşağı dökebilirler. Herkesi içeride bırakıp ondan sonra bir miktar aşağılarda süründürürlerse içinde yani çıkıp da ta yüz liradan almış adam veya yüz on liradan yüz yirmi liradan almış adam aşağıda direncini kaybedip kağıdını satmasını bekletebilirler demiştik. Şimdi bu kağıdımızda arkadaşlar seksen bir lira yirmi kuruş aşağı kırdıktan sonra yetmiş elli beşe kadar sarkma yapacak gibi görülüyor. Destek noktamız aşağıda yetmiş üç elli beş. Yukarıda da seksen bir lira yirmi kuruş hedef noktamız arkadaşlar. Burada beklentimiz ne olabilir? İşte ayın yirmi üçündeki e, Merkez Bankası'nın faiz indirimiyle yukarı yönlü tepki bulabilir miyiz? Buna bakacağız arkadaşlar. Aksi halde yetmiş elli beşi test edebiliriz Altınay'da. Limak Doğu Anadolu Çimento yüzde sıfır nokta otuzluk bir yükseliş, on kuruşluk otuz iki lira doksan dört lira ile şey otuz iki lira doksan dört kuruş ile kapanışa gitti arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Limak Doğu Anadolu Çimento'da otuz dört kırk dört ile otuz iki elli iki arasında testere yapıyor diyebiliriz. Dipten tavana vurdu, dibe vurdu, tekrar tavana gitti ve tekrar dip noktasına geri indik arkadaşlar. Bir kademe aşağıda e, yatay bir performansımız vardı. Sonra bir kademe yukarı çıktık ve burada yatay hareketliliğini sürdürüyor Limak Doğu Anadolu Çimento. Zaten şu otuz dört lira kırk dört kuruşun üstüne çıktığında bırak yukarıya gitmeyi, otuz dört kırk dördün üzerinde kalabilirsek iyi demiştik. Kalamadı, aşağı doğru tekrar yeniden saldı.
otuz iki lira elli iki kuruş. Destek noktamız aşağıda arkadaşlar. Eğer aşağı yine bir miktar sarkma yaparsa otuz iki elli ikiden destek bulma çabası e, göstereceğiz ve tekrar yeniden otuz dört kırk dörde doğru çaprazdan e, testere hareketiyle yukarı çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Eğer otuz iki elli iki aşağıya kırarsa o zaman tehlike aşağıda ta yirmi dokuzlara kadar sarkar. yirmi dokuza kadar sarkarsa da şu aşağıdaki boşluk bölgeyi de arkadaşlar doldurmak için yirmi altıya doğru hareket alabilir. E, otuz iki lira elli iki kuruş bu yüzden bizim için önemli. otuz iki elli ikinin üstündeki yerimizi koruyup otuz dört kırk dörde hamle yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Aklımızda bulunsun, otuz iki elli ikinin altına kırarsa daha yirmi dokuza kadar sarkma yapabiliriz arkadaşlar. Evet. Limak Çimento'yu bilenler biliyor zaten, otuz iki liradan ben satmıştım arkadaşlar. Eğer aşağı doğru boşluk almaya inerse yirmi altı kırk seviyesine doğru tekrar yeniden almayı planlıyorum demiştim ki bunun için kenarda bir miktar para ayırdım duruyor arkadaşlar. E, otuz iki elli iki destek noktamız, buranın altına inmezse eğer iyi. Eğer burayı aşağı kırarsa tehlike. O yüzden otuz iki elli ikiyi gözetleyeceğiz. Buradan destek bulup yeniden yukarı tepki bulmaya çalışacağız Limak Doğu Anadolu Çimento'da. Odine Solution yüzde sıfır nokta sıfır dokuz oranında, yani bir kuruşluk bir tepki aldı. Sıfır çekti diyebiliriz. yüz on iki lira altı kuruşla kapanışa gitti Odine Solution arkadaşlar. Odine Solution'a uzun zamandır da bakmamışız. Şimdi Odine Solution'a baktığımızda arkadaşlar buradan yukarı yönlü güzel e, tepkiler olarak ta gitti yüz otuz dört liralara kadar çıktı. Kağıdımız gerçekten iyi performans gösterdi. Buralardan kar alan arkadaşlar gerçekten güzel hamle yapmış diyebiliriz. Her şeye rağmen yukarı yönlü hareketini sürdürürken bizim şurada boşluk noktamız var arkadaşlar. Bu boşluğu almak için aşağı inersen ne olur? doksan altı elli beşe kadar sarkma yapabilir demiştik ki yukarıdan kademe kademe aşağı doğru ufak ufak çekiliyor arkadaşlar. Şimdi burada yüz sekiz lira destek noktamız aşağıda arkadaşlar. Şu yüz sekiz lirayı şöyle bir uzatalım. Yani yüz sekiz liranın altına düşer ise yüz sekiz liranın altına düşerse o zaman kendimizi doksan altı elli beşte bulabiliriz arkadaşlar. O yüzden e, bunun üstünde kalmak bizim için değerli olacak, önemli olacak arkadaşlar. Bir şey de şuradaki e, tepe noktaları arkadaşlar. Yani şu tepe noktalar var ya, bir, iki, üç, dört, beş diye şurada tepe e, hareketi çekmiş. Burası da arkadaşlar şuradaki dip noktalarına zaten geliyor. Şöyle baktığımızda yüz on bir lira bir kuruş. Şuradaki e, dip noktalarını iğneleyerek gittiği noktaya geliyor şuradaki tepe noktası. Ayrıca buradan e, tepki bulma mücadelesi gösteriyor kağıdımız. Şuraya bir tane şey bulalım. Destek noktamız burası da destek aradığı, kendisine destek aradığı nokta yüz on bir lira bir kuruş. Burayı kırarsa arkadaşlar yüz sekiz liraya doğru sarkarız. O yüzden buranın üstünde kalıp yüz on yedi liraya doğru yeniden hamle yapma çabası göstereceğiz. Biliyorsunuz şeyde Odin Solution'da E, şirketin kendisi de ortak alımı yaparak arkadaşlar, geri alım yaparak kağıdı yukarıda tutma çabası gösteriyordu ki iki kez arkadaşlar alım yapmıştı. Bu da kağıda multimatom etkisi yapmıştı. Yukarı yönlü güzel bir e, taşımıştı yukarıya yani. Eğer ortak alımları kesildikten sonra da tekrar yeniden aşağı doğru dökebilirler arkadaşlar diye daha önce defalarca kez konuşmuştuk zaten. E, şurada boşluk olması da bir risk yani. Buraya yüzde otuzluk bir ihtimalle aşağı doğru çekilip boşluk almaya inme ihtimali var. Eğer boşluk almaya inerse de boşluğun altından e, kendisine destek noktası için, destek almak için destek noktasına kadar sarkma yaparsa da doksan altı elli beşi ziyaret edebilir. yüz on bir liranın üstünde kalıp, kısacası iş, işin özeti yüz on bir liranın üstünde kalıp yüz on yediye doğru hamle yapmaya çalışacağız. Yukarıda da yüz on yedi lirayı üç kez iğnelemişiz, test etmişiz yani. Ve aşağı gelip yüz on bir seviyesinde arkadaşlar tutunma mücadelesi gösteriyor şu anda. Ee, yukarı tepki bulup yüz on yediye doğru hamle yapmaya çalışacağız arkadaşlar. yüz on bir aşağı kırarsa yüz sekize doğru sarktı mı o zaman e, tehlike sinyali yandı diyebiliriz bizim için. E, hemen açılışla birlikte yukarı tepki bulup yüz on yedi liraya doğru hareket almaya çalışacağız Odin Solution'da arkadaşlar. Evet, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.